Eskiler ilmi ecinne diyorlardı. Cenin ilmi. Frenkçe embriyo. Anne karnında ceninin teşekkül etme meselesi, Kur'an-ı Kerim bu meseleyi bize tablolaştırırken, takdim ederken o kadar açık takdim etmekte ki hiç tevile ve tefsire meydan bırakmamakta. Mü'min suresinin 12. ayeti, Hac suresinin 5. ayeti, daha başka ayetler de var. Fakat bu hususta da sadece bunları anlatmakla iktifa edeceğim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. Bu ayet okunduğu zaman sahabi Resulullah'la diz dize vermiş oturuyordu. Ayetteki insicam, ahenk, manalarının birbirini tamamlayışı, tablonun tatlılığı, neticeyi o kadar açık göstermişti ki, daha ayetin sonunu Efendimiz okumadan sahabi فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ demişti. Acaba bana da mı vahiy geliyor sanmıştı ama ayetin insicamı, mantık silsilesinin insicamı ve fikirlerin birbirini tamamlayışı tablonun tatlılığıydı. Andolsun ki biz insanı çamurdan bir sülaleden yarattık. 3-4 mevizede Darwinizmin yetersizliğini, yersizliğini, bir safsatı olduğunu anlatırken insanın yaratılışındaki bu hususu uzun boylu arz etmeye çalışmıştım. Mevzumuz o değil, hem vakit de onu anlatmaya müsait değil. Onun için onu geçiyorum. İnsan haline geldikten sonra, çiftler meydana geldikten sonra canlı nasıl meydana geliyor? Oradan işe başlayalım. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Sonra bir nütfe, bir damla su halinde insanı çok emin, çevresinin yaşamasına müsait bir zemine atıverdik. Oraya sokuverdik onu diyor. İlk defa şu karar-ı mekini anlayalım. Ovaryum üzerinde malum yumurta gelişirken kana enjekte edilen, kana karışan bir kısım hormonlarla eskilerin rahmi mader dedikleri anne karnında bir kısım değişiklikler olur, normal. Bu hususta ihtisası olanlar bunu iyi bilirler. Birdenbire rahim hücreler çoğalır, genişlemeye başlar.
Ve testerenin dişleri halinde dişler, pürüzler, pürtük pürtük bir zemin, bir satı hasıl olur. Salgıların saldıkları sularla ortalık sulanmış bir tarlaya dönüverir. Vücuttan gelen bu su menbaları umumiyet itibariyle şekerler ve proteinlerdir. Bunlar pörtük pörtük o çukurları dolduruverir. Nesiç aralarını, doku aralarını dolduruverir. Bu şayet o yumurtada bir aşılanma olursa, orada meydana gelecek yavrunun beslenmesi için bir hazırlıktır. Anne karnında her an bu hazırlık olur. Ve şayet bir aşılanma işi olmazsa onlar dökülüverir, peyderpey, parça parça kopar, o binalar yıkılır, o hazırlık, o zifaf odası bozulur, kan irin halinde dışarıya geliverir. Meselenin mahiyeti bilinmeseydi belki korkardı kadınlar bu işten. Onlar buna aybaşı derler. Bu bir hazırlık devresidir. Oraya gelecek küçük canlı manasına sperm dediğimiz şey, adımını atar atmaz orayı çok müsait bulması lazım. Nasıl gelir? Yumurta tarafından nasıl hüsnü kabul görür? Yumurtanın spermin içine gireceği yer zar nasıl şişer? Nasıl ona buyurun der? Nasıl elinden tutar odasına götürür? Nasıl kapanır? Artık kapılar sürmelidir, içeriye giremezsin der başkasına. Bunları anlatacak halimde yok, hem mevzumuzla alakalı da değil. Ama karar-ı mekin derken, spermin anne karnına girer girmez oranın çok emin, çevre kendisine müsait, mekin kelimesinden anlıyoruz bunu. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Sonra adeta arabanın süspansiyonu gibi mütemadiyen inip kalkabilecek, düşmemesini temin edebilecek kolanlarla bağlanmış gibi. Kimisi ariz, kimisi de yuvarlak. O çocuk anne karnında rahmin içinde tespit edilmiş. Büyüdükçe uzanacak, ondan sonra çocuk dünyaya geldikten sonra kısalacak, eğilip kalkmasında çocuğu rencide etmeyecek, rahatsız etmeyecek. Çocuğun bir hükümdar gibi, salıncağa binmiş gibi, emin bir yerde manasına gelen fi kararin mekin. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Bu kararı mekine atıldıktan sonra canlı gelişiyor. Kur'an'da takip edelim. ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً. Biliyoruz ki biz orada o tek hücre kısa zamanda çoğalıyor. En kısa zamanda 2 milyon hücre haline geliyor.
Ve bu orada herhangi bir şekil içinde ve ağzıyla beslenmiyor. Allah'ın ona has yarattığı uzuvlarla metabolizma artıklarını öyle anne vasıtasıyla atıyor. Şöyle arz edeyim bunu, avamca olsun biraz. Anne ile kısmen müşterek ve kısmen ayrı çalışıyor. Besiyi o yolla alıyor. Metabolizma artıklarını da o yolla atıyor. Spiral şekilde bükülmüş göbek kordonuyla besleniyor. Onu yaparken de Sani Azam, o da ayrı bir ders. Gelişi güzel bir kordon yapmamış. Yeni gördüğüm bir kısım tıraş makinalarında kordonları öyle bükmüşler. Şayet öyle olmasa küçük bir bükülmede kopu verir de çocuğun başına bir hal gelir. Çok hesaplı yapılmış o da. Kararı Mekin'in muktezası. Mekin karar hükümdarların oturduğu. Hazreti Yusuf Mısır'da sağlam bir yere oturduğu zaman Kur'an-ı Kerim durumunu anlatırken bu tabiri kullanıyor. Aynı tabiri anne karnında cenin teşekkül ederken kullanıyor. Orada gelişen hücreler ağzıyla beslenmiyor. Belki anne karnında daha evvel hazırlanan o protein sahasına dudaklarını yapıştırıyor, nasıl besleniyorsa besleniyor. Bir damar sistemi meselesi, bir kan dolaşımı meselesi yok, bahis mevzu değil. Daha o sadece bir alaktır. Bir kan pıhtısı durumundadır adeta. Alak kelimesinin Arapçada alakayla da alakası vardır. Alak aynı zamanda muallak demektir. Oraya yapışması çok sarih olarak anlatılmaktadır. Gelişi güzel bir yerde oturmuyor. Belki hazırlanmış anne karnının cidarlarına yapışıyor, alak olarak, muallak olarak oradan besleniyor. ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً diyor. Bu ikinci safa. Biz onu alaka yaptık, kan pıhtısı. ثُمَّ خَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُدْغَةً derken kan pıhtısını da biçimsiz, herhangi bir şekli olmayan bir çiğnem et haline getirdik diyor. Bunu sırasıyla takip ettiğimiz zaman görüyoruz ki hakikaten anne karnında gelişen çocuk bu safhaların hepsine uğruyor. Nütfe, alaka, annenin karnının cidarına yapışmış beslenen muallak bir varlık, kan pıhtısı ve derken bir çiğnem et. Buraya kadar başlı başına bir safa, burada ayrı bir mucizeyle karşı karşıya kalıyoruz. فَكَسَوْنَا الْعَظَامَ لَحْمَا. Bir et yaptık ya, ondan sonra da yaptığımız o organizma, o mekanizmayı derken onun üzerinde kemik hücrelerini yapıverdik, kemikle kisvelendirdik, kemik giydiriverdik diyor.
Halbuki bu çok sonra anlaşılan şeylerdendir ki et hücresi başkadır, kemik hücresi başkadır. Ve anne karnında yavru ilk defa teşekkül eder etmez, kıkırdak şeklindeki kemik şeklinde meydana gelmez. Şu safhalar geçtikten sonra kemik yaratılır. Ve bütün bu safhaları Arapçada mehil ifade eden sümme ile anlatıyor. O safha bitti, sonra bir miktar sonra da sümme, şunu yaptık. Sonra şunu yaptık, sonra şunu yaptık diyor. Burada da çok açık olarak bizim ancak aletlerle görebileceğimiz bir hususu anlatıyor ki ثُمَّ كَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمَا. Sonra da bu kemiği etle et giydiriverdik kemiğe. Yani et hücresini kemik üzerinde ayrı yaratıverdik. Yani kemik hücresi başka, et hücresi başkadır. Burada ayrı bir mucize daha karşımıza çıkıyor Kur'an-ı Kerim'de. Kitapta bakmıştım resimlerine. Bu devreye gelinceye kadar insanla herhangi bir canlının yavrusu arasında esas itibariyle fark yoktur. Bir dört ayağı üzerinde emekleyen varlık, bir insan bu safhaları geçirirken aynı şekil, aynı mahiyettedir. Bir noktaya geldiği zaman Allah'ın onu idare etmek için içine vaz ettiği mekanizma, kromozomlar, onların üzerindeki genler, karakter taşıyıcı şeyler ve Allah'ın hakimiyeti, Cenab-ı Hakk'ın memurlarının dur artık böyle olacaksın demesi neticesinde birdenbire insan sair varlıklardan ayrılıverir. Bakın şimdi. ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. Sonra o ana kadar devam eden bir varlık olarak değil, artık mahiyetini değiştirdik, o bir halkı aherdir. Diğerlerinin durumu, karakter taşıyıcıları ancak onlara o hüviyeti kazandıracak, o mahiyeti kazandıracak keyfiyetteydi. Ama insanın durumu ondan ileriye gidecektir. İnsan ilim yapabilecek, insan düşünebilecek, insan Allah'a kul olabilecek, ayrı bir kabiliyette, ayrı bir durumda ve ayrı bir yolda yürüyecek şekilde yaratılmıştır. İnsan mahiyet itibariyle, mana itibariyle ve şekil itibariyle bu safhadan itibaren değişiverir. Kur'an, ilmin mucize olarak nazarımıza arz ettiği bu hususu ilahi mucize olarak ثُمَّ اَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ demek suretiyle anlatmaktadır. Ve biz sanki Kur'an demiyor gibi diyoruz. فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. İnsanı ahseni takvimde yaratan Allah, haliklerin ahsenidir. O ne mübarek, ne müteal zattır. Bu hususları gönlüm çok arzu ederdi. Çeşitli ilim dallarında ihtisas yapmış kimseler, herkes kendi dalına düşen tarafıyla anlatsın. Mesele Kur'an'ın büyüklüğüne uygun, çaplı ve tonlu olsun. Türkçesini söylemeyeceğim bir sözle durumumu ve durumunuzu arz edeyim. İzâ kânel vâdi khâliyen yekûnu tha'leb vâliyen derler.
Kimlerin tenha yerlerde vali olduğunu görüyorsunuz. Bu mesele bidayette de haddimi bilirim arz ettim, benim başımdan aşkın bir mevzudur. Hele Kur'an gibi bütün ilim dallarını içine alacak meseleyi burada bir konferansta böyle rahatlıkla gelişi güzel anlatma, hem onun kâmeti kıymetine uygun bir anlatış tarzı olamaz, hem de benim çapımdan aşkın ve taşkın bir şeydir. Ümit ederiz ki ilerideki ilim adamları, hususiyle Kur'an'ın bu yönüne eğilerek, onun bu türlü mucizelerini çıkarsınlar, neşretsinler, Kur'an'ın büyüklüğünü, Allah kelamı olduğunu dünyanın sonunda aleme bir daha göstersinler. Bilemediklerinden, göremediklerinden Kur'an'a karşı bir ürkeklik, bir nefret hissediyorlarsa bunu bilememelerine ve görememelerine veriyoruz. İnsan bilmediği şeyin düşmanı olur. Kur'an düşmanlığı Kur'an'ı bilmemeden doğmaktadır. Bu hazineler, bu cevherler yığınını insanlar bilselerdi etrafında onun pervane gibi pervaz edeceklerdi. Kur'an, şahsi, ailevi, içtimai hayatımızın kayyumu, ona dönüldüğü zaman insanlık huzura kavuşacaktır. Ama nesil bunu bilemediğinden öcü gibi ondan ürkmekte ve korkmaktadır.